Marmara yepyeni bölümden herkese selam dostlar. O da biraz karanlık. Gece saatlerinde çekiyoruz. Bir de öyle deneyelim istedim. Bakalım şu anki çarımızı açalım. Ayrıyetten pazar çarını da açalım. Kaç emlik bir hasılat yapmışız. Hep beraber bakalım dedim. Oyundan attı. Marmara Server her zamanki gibi bizi şaşırtmıyordu. Haydi bakalım. Ben gireyim, ondan sonra görüşelim. Evet dostlar. Toplamda 12M 387K'lık bir satış olmuş. Yerden bulduğumuz artı basmalardan biraz satılmış. Çok fazla satılmamış. Yani asıl değerli olanlar, yani o anki değerlerinde sizlere söylediğim 10M'den 10M'den gidecek dediklerim, gider dediklerim satılmamış. Fakat 12M 387K daha para gelmiş. Haydi o parayı da hemen çarımıza transfer edelim. Toplam kaç K paramız olduğuna birlikte bakalım dostlar. Bakalım toplam ne kadar oldu? 40M 822K paramız oldu. Güzel. Bence fena değil. Bu sefer ben birinci köyden önce ilk önce arkadaşlar kendimi bir vahşi farmına götürmek istiyorum. Vahşi uzman kesmek istiyorum. Haydi o zaman gidelim bakalım, vahşi uzmanı kesen yoksa tabii, eğer bazen çok kalabalık oluyor. Yoksa eğer arkadaşlar bir vahşi uzman farmı yapalım. Haydi let's go. Evet kardeşlerim, bir arkadaşımız burada ay ışığı sandığı açıyor. Biz de içinden düşen böyle yere atılmış ıvır zıvırları toplayalım. Bunlar normalde bizim işimize yarayacak şeyler değil. Fakat bildiğiniz gibi bu serimizde destek almadığımız için, yardım almadığımız için yerdeki ıvır zıvırları topluyoruz. Mesela burada da biri 3 tane taş atmış. Bu taşların tanesini 200K'dan falan satarız arkadaşlar. Madenciler alıyor. Bu arada bunlarda bakalım bir şey var mı? Bilge Kral'ın eldiveni falan filan ıvır zıvırları toplayalım. İnsanlar para etmiyor. Bilge Kral'ın eldivenleri para eder. Lisan kitapları işimize yaramaz. Para edeceğini zannetmiyorum. Şu Lucky'nin yüzükleri falan para edebiliyor arkadaşlar. Ama daha fazla da burada vakit kaybetmeyelim. Şuradan görünmezlik pelerini daha alalım iki tane. Tanesini 10K'ya satıcıya satabiliyoruz. Bir tane daha var. Hemen şu Bilge Kral'ın eldivenini de alacaktım ama ha burada. Neyse ben bunlarla vakit kaybetmeyeyim arkadaşlar. Şuraya bir iki tane daha alayım. Ondan sonra gidelim şeyin yanına. Satıcıya satayım ya aga, ne kadar uzattım. Hadi gidiyorum ya. İkişer tane ayırdım arkadaşlar. İki tane Lucky'nin yüzü, iki tane de görünmezlik pelerini ayırdım. Bunlara pazara atarız. Tanesini 500K'dan falan bir deneme yaparız. Belki satın alan olur. Onun dışında taşlar ayırdım. Geri kalanını sattım. Bu arada parada 41M'e yükseldi. 40M küsür attı. 41M'e tamamlamış olduk. Gayet iyi. Haydi bakalım biraz uzman keselim. Hasılatımız bir şeyler olacak mı? Bir şeyler elde edebilecek miyiz? Hiç belli olmaz. Şansa böyle yüksek orta bir şey ya da yüksek becerili bir şey düşürürsek belki köşeyi döneriz. Neden olmasın? Bir şansımızı deneyelim. Levelimiz bir tık düşük biliyorum yani 15 falan, hatta 18 olsak çok daha iyi olurdu ama hedefimiz bu yani 10 levelde kalacağız dedik. Sadece 2 tane vahşi uzman, 3-5 tane vahşi uzman keseceğiz diye levelimizi de arttırmayalım. Hatta bir tane vahşi uzman bulmuşken sizinle birlikte keseyim arkadaşlar.
Bakalım bundan bize bir şey atacak mı? Hemen eldivenimi taktım. Bu arada bazı kardeşlerimiz demiş işte hani artı 9 savaş kalkanı falan almana gerek yok. Damage'in zaten birinci köyde hani yediğin damage senin için yeterli olacaktır. Yani çar kolay kolay yatmaz tarzında bir şeyler diyenler olmuş. Evet, birinci köy için haklısınız arkadaşlar ama işte ben böyle vahşi uzman farmı falan da yapacağım için bir tık bunlar da gerekiyor yani ufaktan. O yüzden mesela demir plakayı da aldım. Hop, baltalı mızrak çöp. Sıkıntı yok. Hemen şuradaki diğer uzmana da bir saldıralım. Şöyle binekten sıkıştırarak kesebilirsek aslında gayet hızlı bir şekilde keseriz ama neyse, hadi ben bunu kesip geliyorum. Aga uzun sürüyormuş kesmesi ya. Daha bir levellik kılıç var çünkü daha onluğa geçmedik. Daha 10 günü var kılıç. Bakalım bir dolunay atacak mı? Az önce baltalı mızrak atması bile beni bir tık sevindirdi. Çünkü genellikle baltalı mızrak, dolunay bunları eşdeğerli bir şekilde atar. Ama maalesef yok. Haydi CH atalım hemen. Hızlı hızlı biraz keseyim. Bir şey düşerse videoya gireyim. Dolunay düşmese de 3 parça item düştü. Bir tanesine gerek yok. Bakıyoruz bunda HP falan yok. Bunda da zeka yok. Sıkıntı yok. Neyse, satıcıya satarız. Biriktirelim. Yapacak bir şey yok. Bu arada üçüncüde falan bunları attım. 2 tane yok. Dördüncü de aynen. 2 tane de boş geçti. Yapacak bir şey yok. Devam ki. Yılmak yok. Vahşi uzmanda iş yok arkadaşlar. Levelimiz çok düşük olduğu için vahşi uzman bize drop atmıyor. Ivır zıvır itemler atıyor. Başka bir şey atmıyor. Dolunay atmıyor. Biraz da vahşi okçuda deneyelim kendimizi. Daha öncesinde vahşi okçuda böyle 15 level bir çarla kestiğimde 2-3 tane şirken artı düşürmüştüm. Şirken artıların piyasası da 10-15 M'le 10-15 M arası yani. Bakalım bu sefer düşürebilecek miyiz? Birazcık vahşi okçu keselim. 5. vahşi okçumuzdan fil dışı takım attı. Yani arkadaşlar bu da işimize yaramadı. Çünkü levelimiz çok düşük. Ayrıca site eldivenimiz yok. Son bir tane daha keseceğim. Olmazsa biz ne dedik? Birinci köy adayımız abi. Birinci köy metin kesmeye garanti paraya koşacağız arkadaşlar. Vadideyiz. Vadiden kırmızı ya da sarı bayrağa geçeriz. Mavi zaten mavi bayrak kalabalıktır arkadaşlar. Vadiden hemen akarız. Bir tane daha kesip duruma göre koşuyorum dostlar. Evet dostlar, bundan da yank attı. Bakalım kaç yank? 890 yank. Aga be, tam 896 olsaydı ikimiz kadar olacaktı. Neyse, yapacak bir şey yok. Haydi koşalım o zaman. Sarıya mı? Kırmızıya mı? Sarıya koşacağım arkadaşlar. Sarıya. Hatta bir etkinliğe bakayım. Şu an daha etkinliğin bitmesine bir yarım saat falan var. Etkinliğe bir bakayım. Etkinliğin durumuna göre sarı ya da kırmızı arasında bir karar vereyim. Yorumları tamamen okuyorum arkadaşlar. Bir kardeşimiz demişti. Şimdi aklıma geldi. Kusura bakmasın. Karanlıkta gece modunda oynama, içim kararıyor demiş. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Gece modunda mı oynayalım? Gece modunda da benim gözlerim daha az yoruluyor arkadaşlar. Çünkü şöyle bir göstereyim ufaktan sizlere. Gece modu.
Aynen bu şekilde böyle metinler falan da daha rahat direkt gözüküyor, gözünden kaçmıyor. Bu da gündüz modu arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videonun yarısına kadar neredeyse gece modunda oynadık. Yarısını da gündüzde oynayalım. Siz de arkadaşlar yorumda belirtin. Gece modunda mı oynayalım, gündüz modunda mı? Bunu belirtirseniz ben de ona göre çoğunluk ne tarafı seçerse. Hatta bir anket falan mı koysam sonuna? Yapabilirsem sonra bir anket koyacağım arkadaşlar. Eğer siz de tercihinizi belirtirsiniz. Benim tercihim gece modunda oynamak. Daha bir böyle gözlerimi yormuyor. Çünkü bu çok fazla ya da ekranın monitörün ışığını falan kısmam gerekir. Ama tercihim gece modu ve bu artı 9 itemler çok daha güzel parlıyor gece modunda. Hoşuma gidiyor. Dediğim gibi siz de yorumlarda belirtin. Sonra da anket koymaya çalışacağım. Eğer anket koymamışsam yorumlarda belirtirsiniz. Sevinirim arkadaşlar. Şu an Marmara'da da kor etkinliği var. O yüzden biraz metin bulmak zor olacak. Marmara'da yeter ki bir event olsun. Event olduğu anda ne olursa olsun bütün metinler kırılıyor arkadaşlar. Kalabalık oluyor ama birazcık kalabalıkta biz de şansımızı deneyelim. Arkadaşlar normalde şimdiye kadar en az 6-7 tane metin bulmuştum. Bayağıdır koşturuyorum, artık alt bölgelere falan indim. Fakat metin yok. CH de attım. Yok yani. Diğer CH'lerde de koşturdum. Metin bulamıyorum. O yüzden arkadaşlar yarın event saati olmayan bir saatte videoya devam etmek istiyorum. Çünkü gerçekten metin yok abi. Biz metin adamıyız. Bize etkinlik değil, core değil. Yani ince kumaş değil, böyle <laughs> ıvır zıvır şeyler değil. Olursa bir binek olabilir. Hızlı koşabilmemiz için bir tık. Veya hani ne bileyim para edecek bir şey olursa güzel ama core falan bizim işimize yaramaz. O yüzden arkadaşlar videonun geri kalanını ya 12'den sonra artık eventler bittikten sonra çekeceğim. Ya da yarın sabah devam edeceğim. Haydi. Tabii siz bir şey sizin için bir şey değişmeyecek. Direkt olarak geçeceğiz oraya. Haydi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabah oldu. Direkt olarak girdim oyuna. Hırs metniyle başladık farmımıza. Bakalım inşallah güzel bir hasat elde ederiz. Şurayı en azından bir BK ile doldurmak istiyorum. Hırs metni bir tık uzun sürüyor. Kestikten sonra videoya girelim arkadaşlar. Günün ilk metninden bakalım BK alabilecek miyiz arkadaşlar? Hop, beceri kitabını aldık. Tamamdır. O güzel. Onun dışında okey kart koleksiyonlarını toplamaya devam ediyoruz. İlk beceri kitabına bakalım. Daha sonrakilere 5'te 1 5'te 1 bakalım. Güçlü beden. Yani olsun. Bir şey demeyeyim, olsun. Güzel. Güzel diyelim. Güzel olsun. Arkadaşlar bu arada üzücü bir durumla karşı karşıyayız. Hani buraya normalde bota bırakıyorlar. Okey botuna falan ama bak bota düştü. O kadar biz kesiyoruz, bota düşüyor ya. Neyse şu savaş metnine gidelim. Onu daha sonra almaya geliriz. BK'yı almazlar. Sıkıntı bir durum var. O da şu arkadaşlar. 10 level metin botuna çar bırakmışlar arkadaşlar. Az önce denk geldim. Geliyor tak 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 kesiyor. Işınlanıyor, yok oluyor, giriyor.
Harbiden can sıkıcı bir şey yani. Daha öncesinde bu kadar çok yoktu. Maalesef şimdi bununla bir de karşı karşıyayız. Yapacak bir şey yok. Haydi ben şu metni keseyim. Şuraya düşen BK'mızı da alalım. O bizim hakkımız. Onu da alalım. Bakalım ondan sonra yolumuza. Alamadık arkadaşlar. Hile onu da almış. Abicim normalde bunlar hani BK'ları falan toplamaz. Hani kase atıyorlar metne, tamam onlara düşüyor. Eyvallah da. Onu almazlardı be. Vallahi artık bu hilelerin de şeyi kalmamış. Bundan da beceri kitabı atmadı arkadaşlar. Harbiden uyuz olmaya başladım ya. Neyse haydi gidelim. Bakalım bu savaş metninden BK atacak mı? Güzel. Sonunda ikinci BK'mızı aldık. Ben buna da bakmak istiyorum. Zehirli ok. Haydi bakalım. Bundan sonrakilere biraz bakmayalım. Totem yapalım. Belki şansımıza güzel bir şey çıkar. Bakalım zeka var bunda. Yok. At gitsin. Bir metin daha kesiyoruz arkadaşlar. Pet level atladı. Bir an ben level atladım zannettim. Bakalım ne BK? Hafif adım. Aga be. Ya nerede çel çöp BK var bize düşüyor. Evet arkadaşlar. Dün bildiğiniz gibi çok güzel farm yapamadık. Neden? Metin bulamadık. Çok kalabalıktı girişler falan filan. Gece adam akıllı farm yaptım. Arkadaşlar 12.30-1 gibi başladım. Sabah 5'e kadar falan. Yani toplamda 4 saate yakın farm yaptık. Çarımız da sonunda arkadaşçıya ulaştı. Onu da söyleyeyim. 4 saat kadar farm yaptım ve envanteri fullleyeceğim dedim abi. Envanterimizi fullledik. Birinci envanter ve ikinci envanter. Ben BK'lara baktım arkadaşlar. Gece saati olduğu için de videoyu alamadım. Sessiz sessiz oynadım burada oyunumu. Video almak isterdim ama gece saatleri sıkıntı oluyor. Gündüz farmlarını yine videoya alacağım tabii ki de, sıkıntı yok. Şimdi gelin sizlerle birlikte BK'lara bakalım. Ben baktım, hatta bir kısım bir düzenlemeler falan yaptım. Düşen BK'larımız burada. Toplamda kaç adet bir sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 50, 55, ortalama 55 tane. Aslında çok da değil yani. Toplamda kestiğimiz metin 55 dersek bir 65-70 tane falan metin kestim. Gece saatlerinde gayet boş oluyor arkadaşlar. Rahat rahat sürekli CH atarak kestiğiniz takdirde yapabilirsiniz. Şimdi gelin BK'lara bakalım neler düşmüş. Yansıtma BK güzel güzel satılıyor ve ben kendi şamanıma da lazım oluyor arkadaşlar. Pazara normal fiyattan atarım. Kendim alırsam daha iyi olur çünkü başkaları almasın, çünkü benim de ihtiyacım var. Her neyse hadi. Yansıtma, bir yansıtma BK'mız daha var. Kılıç darbesi. Bir kılıç darbesi daha. Ben biraz düzenleme yaptım arkadaşlar. Güçlü vuruş. Ejderha yardımı bak. Ejderha yardımları 2M'e dayandı arkadaşlar. 2M. Bir ejderha yardımı daha. Bir ejderha yardımı daha. Ben düzenlediğim için arkadaşlar yan yana. Ondan sonra bir ejderha. Toplamda 4 tane mi düşmüş? Yani 4 tane ejderha yardımı olması lazım. Kutsama. Düzenlediğim için arkadaşlar genellikle böyle yan yana. Güçlü beden, zehirli ok, hafif adım. Bu ikisini zaten videoda düşürmüştük. Yansıtma, öfke. Öfke de güzel 2.5 M. Kutsama, kılıç çevirme. Kılıç çevirmeleri sanırsam 700K'dan falan zar zor satıyoruz. Öfke, ejderha kükremesi, ejderha kükremesi, kılıç çemberi, öfke, yansıtma, kılıç çemberi, saldırı artı, güçlü beden, tekrarlanan atış. Güçlü bedenler çok düştü abi. Bıçak çevirme, şifa, ateş hayaleti, ateş hayaleti, güçlü beden, üçlü.
3 yönlü kesme, ateş hayatı. Abi güçlü beden düşmesin istiyorum. Artık güçlü beden BK'lar inanılmaz derecede arkadaşlar ucuz yani. 100K'ya bile bazen satamıyorsun. Her neyse hadi devam edelim. Buradan karanlık vuruş, büyülü keskinlik. Güzel. Severiz büyülü keskinliği. Büyülü zırh. Bu da bilmiyorum satılmıyor ama. Karanlık koruma, ruh vuruşu, şimşek pençesi, ok yağmuru. Hayalet vuruşu, karanlık vuruş, büyülü keskinlik. 3M, 3.5M değişiyor arkadaşlar. 4M'e bazen 5M'e çıkıyor hiç olmayınca. Karanlık koruma, tekrarlanan atış, dehşet, ruh vuruşu, hava kılıcı. Hava kılıçsız olur mu arkadaşlar? 60 tane metin kesiyorsun, bir zahmet düşsün. Hava kılıcı, bir hava kılıcı daha. Toplamda arkadaşlar 2 tane hava kılıcı düştü. Ben daha fazla düşmesini bekliyordum çünkü 65-70 adet metin kestim. 55 BK'dan yani bir hava kılıcı bir zahmet düşsün. Neyse, kurt pençesi, kılıç çemberi, şimşek çağırma, karanlık taş, zehirli bulut, güçlü beden, büyülü keskinlik. Yani toplam hasılata baktığın zaman 2 tane hava kılıcı, 3-4 tane büyülü keskinlik, 3-4 tane ejderha yardımı, 2-3 tane de öfke BK. Geri kalan çöp. Bence gayet iyi bir hasılat. Yani bu da olmayabilirdi arkadaşlar. Bu da olmayabilirdi. Her neyse haydi geçelim pazara. Şu an 41 M paramız var. 30 M hava BK'lardan gelecek. 15-15. 70. Hadi diğerleriyle birlikte hepsini zorlasak bir won. Yani yine kuşak parasına ulaşabileceğimizi zannetmiyorum. Ama gelecek bölümde de böyle güzel bir hasılat yaparsak, bunu yapamazsak bile 50 M'lik falan bir para yaparsak arkadaşlar kendimize kuşak alabileceğiz. Öyle düşünüyorum. Haydi geçelim o zaman pazar kurmaya. Bu arada dostlar iki tane de okey oynadım. Bir tanesi de olmak üzere. Bir tanesinden bronz, bir tanesinden de gümüş aldım. Daha önceden pazar çarını atmıştım ondaki parayı alırken arkadaşlar. Yani bir tane keşke ikisinden de gümüş okey alabilseydim. Çok çok iyi olacaktı ama bir tanesi de şu an 7M'lerde 8M'lerde bir fiyatı var. Bu da gayet güzel bizim için. Şimdi bütün BK'ları aktarayım. Pazarımızı kuralım. Evet dostlar, pazarımızı kurduk. Hava kılıçlarını 16M'den 15.999'dan, büyülü keskinleri 3799'dan ki büyülü keskinliklerin az önce alttan 5M'den 10 tane satılır yazan vardı. Büyük ihtimalle piyasası böyle çok oynak. Bu fiyattan attım. Satılmazsa bir iki saat sonra bozacağım pazarı, tekrardan kuracağım arkadaşlar. Fiyatları şöyle ufaktan göstereyim. Bir tık pahalıya koydum. Hani satılan satılır. Hafta sonundayız çünkü bir de. Bir tık satılan satılır. Satılmayanı tekrardan uzatarak şekilde koyacağım. Gümüş okeyi de 8.5'a koydum. Yanında bir tane pazar gördüm. 8.5'a koymuş. Ben de 8.5'tan attım arkadaşlar. Vallahi fiyatlar bu. Güzel bir hasılat olacak. Haydi bakalım gelecek bölüme inşallah çok tatlı bir buradan para gelirse arkadaşlar bizlere. Bakalım yapabilecek miyiz? Artık şu kuşak olayını halletmemiz lazım. Kuşağı halledersek bir tık güzel olacak her şey. Beğendiyseniz bir like atarak ayrıyetten de yorumla bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hava kılıçlarından biri gitti bu arada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Cansınız dostlar. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeden şurada sandık açanlar var. Bakın. Hani millet diyor ya nasıl buluyorsun ne diyorsun diye. Arkadaşlar var. Bak buraya da atmışlar. Bak. Burası Marmara kardeşim. Burası Marmara. Haydi ben bunları topluyorum. Siz de bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Daha var bak, daha atanlar var.